Merhabalar, bugün telefonlarınızda bulunmaması gereken programlarla ilgili konuşacağız. Siber dünyada şöyle bir laf vardır. Eğer bir şey ücretsizse ürün sizsinizdir. Şimdi birçok insan birçok noktada kendisini korumakla ilgili bazı tedbirler alıyor ama bazen etrafındaki insanların da kendisini bir yerlere çekip götürmesinden kurtulamıyor. Ben de dahil birçok kimsenin gerçekten istemediği sonuçlar e, oluşuyor bu tip davranışlar sebebiyle. Şöyle özetleyeyim. Bu cep telefonlarınızın rehberlerinde kayıtlı olmayan kişilerin isimlerini görebildiğiniz bazı programlar var. Bunları telefonlarınıza yüklediğinizde kayıtlı olmayan birisi sizi aradığında kendi database'inden o telefon numarasının kiminle eşleştiğini gösterip size şu arıyor diyebiliyor bu program. Baktığınızda güzel bir şey gibi gözükse de aslında arka tarafta siz kendi telefon rehberinizdeki herkesin bilgisini de bu programla paylaşmış oluyorsunuz. Peki bunun ne gibi bir zararı olabilir? İşte bu bilgileri ele geçiren bir hacker grubu ya da bizzat bu programı yazan kişiler, bilemeyiz. Ben var ya da yok diyemem bu konuda ama olasılıktan bahsediyorum. Bu bilgilerle suç işleyebilirler ya da suç işleyecek kişilere bu bilgileri iletebilirler ya da bu bilgileri satabilirler. Örneğin hiç alakanız olmamasına rağmen bazı sağlık ürünleriyle ilgili S M S'ler alıyor musunuz? Ya da hiç alakanız olmamasına rağmen bazı online bahis sitelerinden S M S'ler alıyor musunuz? İşte büyük ihtimalle telefon numaranız bu uygulamayı kullanan birileri yüzünden bu insanların eline gitti. Sizin adınız, soyadınız, belki iş yeriniz, artık telefon rehberine insanlar sizi ne kadar detaylı kaydettilerse, belki yaşadığınız memleket, belki lakabınız, artık ne kadar bilgi varsa bunu detaylandırabiliriz. Bu bilgilerin hepsi sizden değil ama telefon numaranızı kaydetmiş, bu programı kullanan birilerinden bu veri tabanlarına kaydedildi ve sizi hiç tanımayan insanlar da telefon numaranızla isminiz, adresiniz, mesleğiniz, iş yerinizle ilgili bilgiler var. İşte bunlar e, bu tip S M S göndermek, e, mail göndermek, bir takım reklam yapmak veya dolandırıcılık yapmak isteyen insanların eline geçtiği zaman sizi arayabiliyorlar bile. İşte bilmem kim bey, şurada çalışan bey siz değil misiniz? Antalya'da değil misiniz? İstanbul'da değil misiniz? Şöyle böyle gibi o rehberlerden aldıkları bilgilerle dolandırıcılık da yapabiliyor bu şebekeler. Dolayısıyla kendi adınıza zarar vermiyor olduğunuzu düşünseniz bile çevrenizdeki insanlara bu programı kullanarak zarar verebilirsiniz. Benim önerim operatörlerin bu konuda verdiği hizmetler var. Bunlara yönelmeniz olacaktır. Zararın neresinden dönülse kârdır. Bu programları ne yapmanız gerektiğini artık siz biliyorsunuz.
Bir başka uyanıklık da şöyle yapılıyor gördüğüm kadarıyla. Beni kim stalklamış, kim takibi bırakmış, kim hangi resmime kaç kere bakmış, kim kaç kere hangi resmimi likelamış, kim beni retweet etmiş, ne yapmış, ne etmiş gibi sosyal medyada normalde göremeyeceğiniz ya da takip etmesi zor bilgileri sizinle paylaşan uygulamalar. Şimdi burada normal şartlar altında yine bir örnek verelim. iPhone kullandığınızı düşünelim. Sosyal medya hesaplarınızın güvenliği ile ilgili nasıl bir zincir var? Birinci derecede siz varsınız, ikinci derecede Apple var, üçüncü derecede de sosyal medya platformunun kendisi var. Bu uygulamayı araya soktuğunuz zaman sosyal medya hesabınızla ilgili şifre dahil birçok bilgiyi o uygulamaya yazmak zorunda olduğunuz için işte zayıf halkayı yaratmış oluyorsunuz. Bu sosyal medya takip uygulamasının hacklenmesi durumunda hesabınız gidecek. Ya da bu sosyal medya uygulamasını yazan kişiler niyeti bozarsa hesabınız gidecek. Bir şekilde bu bilgiler bir yerde sızdırılırsa hesabınız gidecek. A P I'de bir açıklık vardır. Hesabınız gidecek de gidecek. En zayıf halka sistemi burada her zamankinden daha önemli oluyor. Benim önerim bu tip uyanıklıklar, bu tip meraklar içine girmeyin ve hesaplarınızı bu yöntemle birilerine kaptırmayın olacaktır. Bu verdiğim örnekler gibi şeyler çoğaltılabilir ama işin özünü anladığınızı düşünüyorum. Bir operatörden, bir sistem sağlayıcıdan, iOS tarafından, Android tarafından size bir hizmet verilmiyorsa bu gibi durumlarda bir takım normalde ulaşamayacağınız bilgiler size sunuluyorsa bilin ki orada bir çapanoğlu vardır, bir takım dümenler dönüyordur. Güvenli şirket vardır, güvenli yazılım vardır, şu vardır, bu vardır. O kısmı bizi ilgilendirmiyor. Biz riske bakacağız burada ve tabloyu önümüze koyduğumuzda riskin büyük olduğunu görüyoruz. İşin özeti, tekrar tekrar söylemekte fayda var. Bu tip uygulamalardan uzak durun. Bazı bilgileri göremiyorsanız bunun bir sebebi vardır diyoruz. Haftaya görüşmek üzere.